Amerikan Başkanı Biden enflasyonun sorumlusu olarak Putin'i mi yoksa Çin'i mi yoksa Biden'ı mı gösterecek derken enflasyon hızla devam ediyor. Emtia piyasası da aslında pek de hız kesmiyor ama değerli metaller baskı yemeye devam ediyor. Bu baskı kırılacak mı? Ne zaman kırılacak? Bunları bu videoda bir kez daha değerlendirmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Fed bilanço küçültürken ve küçültmeye daha doğrusu başlamak için hazırlık yaparken, çünkü Haziran ayı itibariyle biliyorsunuz artık yeni alım yapmadığı gibi bilançosunu küçülteceğine dair sinyalleri vermişti. Şimdi tahviller teker teker sona erdikçe vadeleri onları yenilerini almayarak bilanço küçültme eylemine başlayacağını belirtmişti. O açıdan Haziran ayı aslında piyasalardan yavaş yavaş paranın çekileceği bir ay. Bu kadar para çekilirken emtia piyasası yukarı gidebilir mi? Gidebilir. Neden gidebilir? Çünkü o parasal genişleme o kadar hızlı etkilemeyebilir. Çünkü arz zinciri hala aksadı. Ortada bir savaş var ve bunu daha önceki parasal genişlemeleri emtia piyasasında çekmiş olan bir doğu tarafı var. Yani gerek Çin'de inanılmaz bakır stoğundan buğday stoğuna kadar ve Rusya'da da biliyorsunuz ham maddeleri en büyük, bazı ham maddeleri en büyük üreticisi Rusya. Haftalardır bunları uzat burada aylardır değinip duruyorum. Bu olgular doğrultusunda piyasalar böyle devam edebilir mi? Evet, Fed işi çok sertleştirip iyice frenlere bastığını göstermediği sürece emtia piyasası da dalgalansa da yukarı devam edebilir. Bir noktadan sonra bazı sertlikler etki gösterecektir. Ama altın ve gümüş gibi hiç neredeyse son dönemde prim yapmamış, yani parasal genişleme boyunca buradan hiç nasiplenmemiş ürünlerin aşağı gitmesini beklemekte biraz saflık oluyor. Çünkü oralarda zaten ekran fiyatıyla yapılan manipülasyonla bir baskı var. Yani Fed paraları piyasadan çekse de zaten buralara girmiş bir para yok. Daha doğrusu ekranda manipülasyonla bire yüz, bire iki yüz, hatta son verilere göre gümüşte iki yüz elli katı bulan ekran işlemi var. Bakın yani gerçek üretimin iki yüz elli katı işlem yapılıyor sırf gümüş fiyatı baskılansın, dolayısıyla altın fiyatı baskılansın diye. Bunu detaylı detaylı haftalardır anlatıyorum. Bu döngü ne zaman kırılacak? Kırılması bu yıl içerisinde kaçınılmaz, hala öyle görüyorum. Çünkü yavaş yavaş doğuda kendi para birimini oluşturmaya doğru. Bakın Great Reset önümüzdeki haftalarda üzerine değineceğim bir konu. Great Reset geldikçe emtianın değeri daha da çok anlaşılacak ve altın, gümüş tek başına sadece altına gümüşe dayalı değil ama birçok sayıda emtiaya dayalı bir para birimini Çin ve Rusya'nın yavaş yavaş dijital versiyonunu oluşturacağına dair çok fazla duyum alıyorum ve okuyorum. Bu doğrultuda haberler okuyorum. Eninde sonunda buraya doğru bir evrim olacak.
Önümüzdeki haftalarda bu Great Reset ile ilgili kendi görüşlerimi size aktaracağım. İzlemeye devam edin beni. Evet, bu esnada altın, gümüş ne olur? Altın, gümüş beklediğim hareketler hala e, mevcut. Fazla bir geri çekilme olmadı bu hafta. Birazcık baskı geldi yirmi iki kırklardan gümüşe. Önce bir altına bakalım. bin sekiz yüz yirmi orada trend takip seviyemiz, günlük kapanışlar bin sekiz yüz yirmi üzerinde olduğu sürece bu seviyede tutunduğunu söyleyebiliriz. Haftanın ilk grafiğinde gördüğünüz üzere. Haftanın ikinci grafiği, burada bir değişiklik yapamıyorum. Çünkü zaten çok uzun vadeli bir grafik ve hala buradaki oluşum aynen aynı sağlıkla devam ediyor. Aylık grafikte dev bir kulplu çanak var. Buradaki iki bin dört yüz elli minimum hedef var. iki bin yedi yüz elli, üç bin dört yüz minimum hedefler. Bunlara çok uzun olmayan vadelerde ulaşacağımızı bekliyorum. Ama öncelikle ilk adımımız o bin sekiz yüz seksen sekiz üzerinde bir haftalık kapanış yapmamız. bin sekiz yüz yirmi üzerinde günlükte tutunduğu sürece yakın vadede orayı hedefleyeceğiz. Ben bu Fed baskısı kırıldığı anda, önümüzdeki hafta Fed toplantısından sonra buranın kırılma ihtimali çok ciddi görüyorum. Özellikle onları bir takip edelim bir sonraki hafta itibariyle Fed toplantısı sonrası. Ama herhangi bir zamanda bu baskıyı kıracak bir haber, bir sinyal gelebilir. Çünkü tamamen fiktif oluşturulmuş bir işlem. Özellikle gümüşte iki yüz elli kat civarı işlem yapılıyor fazlalıktan. E, ekran trade'i, paper silver dediğimiz, yani ekran e, gümüşü gerçekte olmayan e, baskıyla ve gümüş grafiğine baktığınız zaman yirmi iki otuz beş haftalık kapanışın üzerinde yapabilirse hızlanma bekliyorum o elli yedi yetmiş bir dolarlara doğru, ama önce tabii yirmi yedi dolarda bir minör direncimiz olacak. Ama yirmi iki otuz beşi bu hafta geçer gibi oldu. kırklara kırk beşlere geldik. Tekrar aşağısına attık. Bir düzeltme yaptı Cuma günü. Önümüzdeki hafta buranın üzerine atabilirsek hareket hızlanabilir. Günlükte yirmi bir altmış üzerinde kapanışların devamı ön şart. yirmi bir altmışın aşağısı günlük kapanış gelmediği sürece bu taban son derece sağlıklı gelişti. Geçtiğimiz haftalarda zaten değinmiştim. Orta uzun vadeli hedeflerimi zaten eski takipçilerim biliyorlar. Gümüş, tekrar tekrar söylüyorum, dünyada şu anda en ucuz ürün, yani yatırım yapılabilecek en ucuz ürün. Tarihsel analizleri geçmişte fazla fazla ele almıştım. bin dokuz yüz seksen yılında elli iki dolara kadar yükseldiğini bir kez daha hatırlatalım. Bundan kırk iki sene sonra şu anda yirmi dolarlarda, yirmi bir dolarlarda gezen bir gümüş konuşuyoruz. Tamam, o fiyat o zaman için pahalıydı ama kırk iki sene sonrası için de <laughs> çok ucuz olduğunu tekrar hatırlatayım. Altın gümüş rasyosuna bakalım. Biliyorsunuz altın gümüş rasyosu aşağı giderse gümüşün daha hızlı yükseleceğine dair ama bütün değerli metallerin daha hızlanacağına dair bir gösterge. Bu hafta fazla bir şey yapmadı. Yatay bantta gitti geldi. Tam aşağı kıracak gibi yapıp tekrar yukarı atıyor. Orada takip seviyemiz haftalıkta seksen iki seksen beş. Aşağısı haftalık kapanış lazım. seksen beş yetmiş üzerinde e, günlük kapanış yapmadığı sürece günlükte yukarıda baskı oluşmaya başladı. Burada bir uyumsuzluk var. Uzun zamandır anlatıyorum haftalık grafikte. Aşağı doğru hareket gelecek ama seksen iki seksen beş kırılmadan da netleştiğini söyleyemiyoruz. Bu hafta, önümüzdeki hafta buralarda bir kırılma bekliyorum. Hareket iyice oluşmaya başladı çünkü. Platin ön sinyal verdi. Bakın platin dokuz yüz elli sekiz dolarların üzerinde oturabilirse hareket beklediğimi geçen hafta dile getirmiştim hızlanmasını. Hatta bu hafta bu doğrultuda bir tweet attım.
Ve attı gerçekten. Haftanın en iyi değerli metaliydi. bin yirmi bin kırklara kadar yürüdük. bin yirminin üzerinde bir kapanış yaptık. dokuz yüz seksen ve dokuz yüz altmış üzerinde haftalık ve günlük kapanışların devamında buradaki tabanın güzel oluştuğunu ve orta vadeli bin altı yüz otuz beş ve iki bin dört yüz dolar hedefli hareketin başladığını düşünüyorum. O açıdan orayı göz önüne almaya zamanımız geldi. İlk defa aylardır burası trade piyasası değil diyordum ama şimdi trade piyasası oluşma sinyalleri vermeye başladı. Hatırlatayım. Paladyum, paladyum daha sıkışık. Rusya büyük üretici diye bastırmaya çalışıyor. iki bin dolar orada trend takip seviyemiz. iki bin doların üzerindeki kapanışlar paladyumda bir al sinyal üretecek. Yakın takip edelim. Burada bir sıkışma var. Bir dip oluşumu olasılığı da var. Bakır, bakıra değinmiyorduk. Bu hafta bir kafasını kaldırdı. dört otuz trend takip seviyemiz. Bakır biliyorsunuz hem sanayi ham maddesi ama bir taraftan da Çin çok stokladığı için çok fazla fiyatın düşmesine izin verilmeyecek. O açıdan dört dolar otuz sentin üzerindeki kapanışların devamı teknik olarak yukarı sinyal ama dikkat takip edeceğiz. Aşırı sertlik gelir mi? Henüz net değiliz ama trend takip seviyesi takip edelim. Orası şu an al sinyalinde ama güçlenirse, hızlanırsa hareket orada da yeni bir kırılma gerçekleşebilir. Şimdilik orası en kuvvetli adayımız değil. Değerli metaller biraz daha hoşuma gidiyor kısa vadede. Tarımsal emtiaya bakalım. Buğday bin yetmiş iki takip seviyemiz. bin otuz altıya kadar verdiler. Ben bin yetmiş ikinin üzerine attığı anda long pozisyon açarım bu hafta. Çünkü buğday biliyorsunuz böyle bir sanki düşecekmiş gibi bir hava yaratılıyor. Ukrayna'dan çıkışına izin verecek Türkiye üzerinden bazı buğdayların stokların diye böyle bir hava yaratıldı ama çıkmasına izin verilse bile buğdayla ilgili ciddi sıkıntılar var. Özellikle gübreyle ilgili de sıkıntılar var biliyorsunuz. Ve birçok tarımsal emtia satış baskısının geçici olacağını düşünüyorum ama bin yetmiş iki dolar üzerindeki günlük kapanış gelmeden de tam bir al sinyali yok. Belki daha da sert geri çekilmeye yaratmaya çalışırlarsa çok geri çekilmede de alış için bakmaya başlarız. Bu doğrultuda bir tweet atarım eğer e, o tip bir formasyon oluşursa. Mısır yedi yüz kırk altı dolar takip seviyemiz üzerine atabilirse trendde al sinyali üretecek. E, şimdilik orada da biraz baskı var. Ama uzun vadede yön hala uzun vadeli trendi yukarı. Soya fasulyesi pek bir değişmedi. Aşırı bir yatay içerisinde. Orayı bir süre çok beğenmiyorum biliyorsunuz. Buğdayı, mısırı daha çok beğeniyorum. Hatta pirinci daha çok beğeniyorum. Soya fasulyesi bin altı yüz doksan iki dolar üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yukarı, aşağısında negatif olacak ama bir yatay içerisinde şu anda. Pirinç demişken pirinçe ilk defa değiniyorum. Çünkü pirinç üretimiyle ilgili de bazı sıkıntılar olacağına dair, pirincin ihracatı ile ilgili Hindistan dünyanın en büyük üreticisi. Orada sıkıntılar da olacağına dair bazı haberler çıkmaya başladı. Onu da göz önüne almaya başladım. on altı dolar yetmiş üç sent üzerinde kaldığı sürece pirinç güzel. Bu hafta başı oraya alım yönlü bakmaya başlayacağım. on altı yetmiş üç aşağısı stopla bakarım kısa vadeli olarak. on altı yetmiş üç üzerinde kaldığı sürece de yukarı sinyal yakabilir. Kahve, kahvede biliyorsunuz beğenmiştik son dönemde, yükseldi. Biraz geri çekildi. iki yüz otuz birin hemen üzerinde kapadı. iki yüz otuz bir şimdi trend takip seviyemiz. Aşağısı kırarsa biraz daha oyalanma gelir, yatay yapar. Yaz ayları boyunca konsolidasyon gelir mi? Ben tam emin değilim. E, şu F E D toplantısı biraz baskı yaratıyor emtia üzerinde. O F E D toplantısı sonrası belki hareketler daha netleşecek.
Toplantı geçtikten sonra muhtemelen daha rahat hareket edecek ama gerçekten açlık, kıtlık gibi konular konuşulduğu sürece bu tarımsal emtianın üzerindeki baskının kalıcı olacağını düşünmüyorum. O açıdan geri çekilmeler hala orta vadeli alış sinyali gibi gözüküyor bana. Kakao biliyorsunuz, kakaoyu çok beğeniyorum orta vadeli ama hala hiçbir hareket yapmadı. Tamamen orta ve uzun vadeli olarak bakıyoruz hala. iki bin dört yüz elli dolara kadar indi trend takip seviyem. iki bin dört yüz elli dolar üzerinde kaldığı sürece orta ve uzun vadeli buralar iyi alım yerleri olarak görüyorum. Uzun vadede beş bin iki yüz dolar hedefli bir hareket var. Ne zaman başlayacak? Henüz başlamadı. Başladığı zaman buradan zaten yakalayacağız. Ama takibe almakta böyle sizi yormayacak, kaldıraçsız ufak ufak portföyünüzü bir kenara, sepetinizi bir kenara ufak ufak kakao pozisyonları atabilirsiniz. Bunun E T F'leri de var. Araştırın. O doğrultuda bazı yatırımlar yapılabilir. Sizi yormaz çünkü ucuz. Ve Brent petrol haftanın en kuvvetlisiydi belki de. yüz yirmi dolara kadar yükseldik. Bütün çabalar Brent petrolü aşağı bastıramıyor. Ve resmen Amerika bu politikada çöktü. yüz on beş dolar elli sentin üzerinde kaldığı sürece Brent petrolün trendi yukarı. Herhangi bir haberle bastırabilirler mi? Çok oynak bir ürün. Bu hafta OPEC toplantısı şudur budur, manipülasyon, yalan, yalan haber falan. Bunlarla Beyaz Saray komik şeylerle düşürmeye çalıştı. Düşüremediler. yüz on beş dolar elli sentin üzerinde kaldığı sürece maalesef yukarı, maalesef diyorum çünkü biliyorsunuz bütün dünyanın ihtiyacı var. Bizim de en büyük ithalatımız bu kalemler, enerji masrafımız. O açıdan umarız bu bir an önce bir kırılma olur aşağı. yüz on beş dolar elli sent üzerinde kaldığı sürece kısa vadede trendinin yukarı olduğunu söyleyeyim. Alternatif enerjilerden uranyum, nükleer enerji ham maddesi olarak biliyorsunuz onun değişik E T F'leri var. Bir tanesini hep takip ediyoruz buradan. yirmi dolar yetmiş beş sent üzerinde kaldığı sürece trendi yukarı, onun da yirmi iki doların üzerindeyiz şimdi. Ben birazcık portföylerimde bulunduruyorum uranyumu. Evet, Fed bilançosu ile ilgili son bir şeyler söylemek istiyorum kapatmadan önce. Çünkü Fed bilançosu inanılmaz bir zarar yazacak. Çünkü elinde tahviller var. Bu hiç konuşulmayan bir konu bakın. Buna burada değinmek istiyorum ki tarihe not düşsün. Çünkü Fed biliyorsunuz sıfır altmış beşlerden, sıfır seksenlerden, birlerden yıllarca birler, ikilerden tahviller aldı. on yıllık tahvil açısından söylüyorum. Ve şu anda tahvil fiyatları o kadar yukarıdaki Fed'in bir hesaplamaya göre elindeki tahvillerden ortalama üç yüz milyar dolar civarı bir zarar yazma ihtimali var. Bakın Fed yıllardır aslında pozisyonlarından kar yazıyor. Hatta bu karı da hazineye transfer ediyordu. Geçen yüz yedi milyar dolar bir hazineye katkısı oldu. Bu yıl bu olaylardan sonra, faiz yükselişinden sonra ve bu parayı çekme operasyonuna giriştikten sonra Fed zarar yazmaya başlayacak. Ve bu zararlar üç yüz milyar dolar civarı olacağı hesaplanıyor. Ve aynı zamanda hazineye de yardım edebilecek. Yani aslında beklenen, bilinen dinamiklerin hepsinin dışına çıktık. O açıdan değişik bir dünyaya evrildik. Lütfen bu söylediklerimi dikkate alın çünkü hep geçmiş verilerle analizler yapılıyor. Yeni bir dünyaya, bir buçuk yıl önce kanalımı kurduğumdan beri anlattım, yeni bir dünyaya evriliyoruz. Spekülatif bir evrendeyiz. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bildiğiniz doğrular bazen farklı sonuçlar doğurabilir. Şu anda onlar artık doğru olmayabilir.
O açıdan analizlerimize yakından takip etmekte fayda var. Ben de Devrim Akyıl Akademi'yi aslında kurma amaçlarımın bir tanesi de bu. Bu farklı dünyayı anlatmaya çalışıyorum. Kripto paralarda çok kişinin canını kurtardık. NASDAQ çöküşünden çok kişi ya da dolar e, hareketleri sırasında o sallanmalardan çok takipçimi, çok eğitim alan benden e, arkadaşımızı e, bu konularda yardımcı olmaya çalıştım. Umarım çok daha fazla kişiye dokunmayı başarırım. Devrim Akyıl Akademi'de eğitimlerime bir göz atın. İlginizi çeken olursa sizinle yakın network'te olmak isterim. Evet, hepinize bol kazançlı, çok dikkatli bir hafta diliyorum.